Zorunlu kesintisiz eğitimdi. Şimdi biz zorunlu eğitimi on iki yıla ama kademeli hale getiriyoruz.
Yani kesintili ama zorunlu.
Zorunlu.
Yani açık öğretime geçildiğinde de aileler çocuklarını, eğer endişe ettiğimiz kızların okumamasıysa kızlarını bir biçimde bu eğitime tabi tutmak zorundalar mı?
Hı hı. E tabii ki. Zorundalar, tabii ki zorundalar.
Peki e, özellikle kırsal kesim düşünüldüğünde e, açık öğretim ne ölçüde gerçekleştirilebilir?
Hı hı. Şimdi açık öğretimle ilgili yaptığımız düzenleme yeni bir düzenleme değil. Zaten mevcut düzenlemede de açık öğretimle ilgili e, çocuk istediği zaman e, sekizinci sınıftan sonra açık öğretime geçebiliyordu zaten. Dolayısıyla açık öğretim biz bu düzenlemeyle getirmedik. Açık öğretim hali hazırda zaten var açık, açık öğretim.
Hali hazırda işliyor mu peki bu?
Yani e, çocuk e, öğrenci e, lise eğitimini isterse e, açık öğretim, e, açık liseye gidip orada eğitim alabiliyordu. Onunla ilgili herhangi bir yeni düzenleme getirmedik. Dolayısıyla bizim yaptığımız bu değişiklik bir reform değil, sistem değişikliği değil. Bu yaptığımız sistemi katı bir yapıdan daha esnek, daha demokratik, çocuğun yeteneklerine cevap verebilecek çok seçenekli bir hale getirdik. Dolayısıyla temel bir müfredat değişikliği, temel bir sistem değişikliği e, söz konusu değil. Burada asıl kıyametin koparılmasının nedeni, bunu artık yavaş yavaş açıklamaya başladılar. Siz neden kesintisiz eğitimi ortadan kaldırıyorsunuz? Yani e, siz İmam Hatipleri açmak istiyorsunuz, siz kesintisiz eğitimi sona erdiriyorsunuz. E diyoruz ki dünyada bunun örneği yok. Artık dünyada kesintisiz eğitim örneği yok, İrlanda dışında. Kaldı ki e, bizim İmam Hatipleri açmak gibi bir niyetimiz de yok. Çünkü geçmişte ideolojik bir bakış açısıyla, onu söyleyeceğim, geçmişte ideolojik bir bakış açısıyla İmam Hatipleri kapatmak için mesleki eğitimi mahvettiler.
Ama açılmış olacak fiiliyatta değil mi?
Şimdi bizim İmam Hatipleri açmak için eğitim sistemine zarar vermek gibi bir duruşumuz olamaz. Çünkü biz meseleye aklın esaslarına göre bakıyoruz. Yani ideolojik bakamayız. Burada söz konusu olan bizim çocuklarımız ve biz aklın esaslarına göre baktığımızda da şunu görüyoruz. İdeolojik olan her şey nihayetinde e, milletin tepkisiyle karşılaşıyor. Biz e, toplumsal birliği, bütünlüğü sağlamaya çalışırken öbür taraftan yanlış olan bir şeyi topluma nasıl dayatabiliriz?
Peki Sayın Ünal, süremiz daralıyor.
Hı hı.
Birkaç e, E, eleştiriyi hızlıca cevaplamanızı rica edeceğim.
Hı hı.
E, birincisi zorunlu din dersleri.
Hı hı.
Zorunlu din dersleri e, kalkmayacak e, bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
E, mesela
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda e, yer aldığı için şimdi biz e, tabii işte bu noktada e, anayasa çalışmaları da, yeni ve sivil anayasa çalışmaları da bu noktada çok önemli. E, dolayısıyla yani Türkiye'nin Türkiye'nin e, hızlı bir şekilde e, yeni ve sivil bir anayasaya kavuşması ve bu konuda bir e, mutabakatın oluşması e, ve e, birçok sorunumuza çözüm oluşturacak bir e, yeni sivil anayasaya ihtiyacımız var.
onu bekleyecek bu değişiklik.
Yani e, zorunlu din dersi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'yla birlikte e, gündemimize gelen e, ve bugün e, farklı toplum kesimleri tarafından işte e, ben çocuğumun din kültürü dersine e, katılmasını istemiyorum diyor veli.
Peki çeşitlendirilecek mi?
Nasıl?
E, yani diğer dinlerin ve diğer mezheplerin de e, öğretileceği bir e, formata kavuşturulacak mı?
Şimdi işte tam tam anlatmaya çalıştığım şey bu. Ebeveyn taleplerini dikkate alan bir eğitim sistemi derken bunu kastediyorum. Yıllarca devlet bireye neye inanacağını, ne düşüneceğini, hangi içerikte düşüneceğini enjekte etti, dikte etti, dayattı. Biz de diyoruz ki devletin bireye e, düşünce, inanç dayatması doğru değildir. Devletin bireyin düşünce ve inançlarını dikkate alarak onun e, yaşamını sürdüreceği bir zemin hazırlamak gibi bir sorumluluğu vardır.
Dolayısıyla bu imkanı sağlayacaksınız.
E, tabii ki şimdi onu diyecektim. İmam Hatipler de esnek eğitimin, çok seçenekli eğitimin bir sonucu olarak ortaya çıkacak. Nihayetinde eğer e, bir Süryani, e, eğer Süryanilikle ilgili eğitim almak istiyorsa, bir Alevi Alevilikle ilgili eğitim almak istiyorsa, bir Kürt Kürtlükle ilgili eğitim almak istiyorsa, kendi kültürüyle, kendi tarihiyle, kendi folkloruyla ilgili e, kendi eğitimini almak istiyorsa devletin buna zemin hazırlaması gerekir. Devletin bir Kürt'e nasıl Kürt olacağını, bir Süryani'ye, bir Alevi'ye nasıl Alevi olacağını öğretmesi söz konusu olamaz. Böyle bir şey dayatmadan ibarettir.
Evet.
Bizim karşı çıktığımız tam da bu. Biz Türkiye demokratikleşirken eğitim sisteminin bir darbe ürünü olarak orta yerde durmasına karşı çıktığımız için, Türkiye normalleşirken eğitim sistemimizin de bu normalleşmeye eşlik etmesi gerektiğine inandığımız için bu düzenlemeyi yapıyoruz.
Peki çok sert bir e, eleştiri, e, bir eğitim e, birliği tarafından dile getirilen bir eleştiri.
Hı hı. Hı hı.
E, doğruluğunu e, öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
E, seçmeli Arapça fıkıh ve Kur'an dersleri konularak fiilen İmam Hatip modeline geçiliyor.
Hayır, öyle bir şey söz konusu değil.
E, seçmeli dersler arasında böyle bir e, tercih söz konusu.
Bakın e, geçmişte, bakın şöyle şöyle bir şey söyleyeyim. Geçmişte İmam Hatip liselerinin ortaokul kısmında bile bu dersler yoktu. Geçmişte İmam Hatip Lisesi'nin ortaokul kısmında ne vardı biliyor musunuz? Sadece Arapça vardı ve Kur'an vardı. Dolayısıyla e, İmam Hatip liselerinin ortaokul kısmında bile bunlar yokken e, öğrencinin önüne bunu bir dayatma olarak koyamazsınız. Ama Bunun seçmeli ders olarak da eğer talep varsa ve isteniyorsa bunu da engelleyemezsiniz.
Her talebe cevap verebilecek misiniz peki bu mantıkla?
Şimdi her talebe cevap verebilecek misiniz dendiğinde tabii ki bu taleplerin e, uygulama, uygulayıcı tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından değerlendirilir. Bu ülkenin Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı diye bir başkanlığı var. Burada bakınız, asıl sıkıntı şurada. Millete güvenmeyen yaklaşım, e, demokrasinin kendi kurum ve kurallarıyla işlediği zaman hangi sonuçların ortaya çıkacağını kestiremeyen yaklaşım korkuyla hareket ediyor. Şimdi biz eğer demokratikleşeceksek, eğer demokrasi kurum ve kurallarıyla işleyecekse, bunun da e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı diye bir başkanlık varsa, böyle bir talep de gelirse bu talep bu kurum tarafından değerlendirilir. Eğer uygun bulunursa bu yerine getirilir. Hayır, uygun bulunmazsa, yani üç kişinin talep etmesiyle bu talep herhalde gerçekleşmeyecektir. Bunun bir toplumsal talep olması gerekir. Bunun bir toplumsal karşılığının olması gerekir. Çünkü demokrasilerde e, toplumsal taleplere karşılık vermek zorundasınız. Bunları dikkate almak zorundasınız. Çünkü bu toplumsal talepleri karşıya almadığınız zaman bugün olduğu gibi kronik sorunlarınız oluyor. Kürt sorununuz oluyor, Ermeni sorununuz oluyor, Alevi sorununuz oluyor. Onlara siz neye inanacaklarını dikte ettiğiniz zaman e, toplumsal değişimin önünde hiçbir ideoloji duramaz. Devlet soyut bir aygıt olarak toplumsal talepleri karşılama göreviyle e, görevlendirilmiş bir sistemin, bir düzenin adıdır devlet.
Peki Sayın Ünal, ikinci dörde geçişte sınav olacak mı?
İkinci dörde geçişte bir sınav olmayacak. Milli Eğitim Bakanımızın da bu konuda açıklamaları var zaten.
Evet. Tamam. E, çünkü dershanelere yönlendirilmeye çalışılıyor öğrenciler gibi de bu, bu konuda bir e, şey oldu.
Ama ikinci dörtten sonra, ikinci dörtten sonra e, belli okullarla ilgili sınavlar olabilir. Ama biz e, eğitim sistemimizi sınava bağımlı ve bu sınava bağımlılığın getirdiği e, dershane sektörünü besleyen bir yapı olmaktan çıkarmak istiyoruz.
E, hep öğrencilerle ilgili e, boyutunu konuşuyoruz. Öğretmenleri ilgilendiren, şu ya da bu biçimde öğretmenleri mağdur edecek bir e, gelişme söz konusu olabilir mi?
Hı hı. Hayır. Tam tersine,
Beşinci sınıfın ortadan kalkması ile ilgili öğretmenler bu konuda biraz endişeliler gördüğüm kadarıyla.
hayır, beşinci sınıf ortadan kalkmıyor. Beşinci zaten bakın şu anda sekiz yıllık kesintisiz eğitimde zaten dördüncü sınıftan itibaren branş dersleri başlıyordu. Dolayısıyla fiili olarak dört artı dört zaten kesintisiz eğitimin içerisinde uygulanmaya başlanmıştı. Öğretmenlerimizle ilgili mesela dün bir soru geldi. Ee, benim e, işte sınıf öğretmeniyim ve şu anda beşinci sınıflar okutuyorum. Benim durumum ne olacak? Ee, zaten e, kanun teklifinde biz onu